Sevgili Atatürk, Kurtuluş Savaşı'nı yaparak yurdumuzu düşmanlardan kurtardın. Yaptığın yenilikler için sana çok teşekkür ederim. Bu topraklar ve bu bayrak bizlere emanet. Seni hep sevgi ve saygıyla anacağız. Emir Kaan Altun.
Sevgili Atatürk, Cumhuriyeti kurdun, çok yoruldun, değil mi? Cumhuriyeti kurduğun için teşekkürler. Cumhuriyeti sonsuza kadar yaşatacağız. Atam senin izindeyiz. Bilgin Ekmekçi.
Sevgili Atatürk, sana bize yenilikler getirdiğin için çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Senin sayende okula gidiyorum. Büyüyünce doktor olup çalışacağım. Sen hep kalbimde yaşayacaksın. Seni unutmayacağım Zeynep Kızıldere.
Sevgili Atatürk, yurdumuzu kurtardığın için çok teşekkür ederim. Sayende bugün ülkemizde özgürce yaşıyoruz. Seni her geçen gün daha çok özlüyorum. Senin yolundan ayrılmayacağıma söz veriyorum. Emir Özdil.
Sevgili Atatürk, seni hiç görmedim ama çok özlüyorum. Sanki seni önceden tanıyorum. Seni ve fikirlerini kalbimde yaşatıyorum. Senin sayende özgürce yaşıyoruz. Cumhuriyeti bize verdiğin için teşekkürler. Senin izindeyiz. Ayşe Karya Şeker.
Sevgili Atatürk, seni çok çok seviyoruz. Sen Cumhuriyeti ilan ettin. Bize eğitim görme hakkı verdin. Şu an yaşamıyor olabilirsin ama kalbimizde yaşıyorsun. Seray Arslan.
Sevgili Atatürk, senin bıraktığın bu vatan bize armağandır. Bize sağladığın özgürlükler sayesinde artık kadın, kadınların da söz hakkı var. Bütün yenilikler için sana teşekkür ederim atam. Zeynep İrem Akta.
Sevgili Atatürk, Cumhuriyeti bize verdiğin için teşekkürler. Seni çok özledik. Keşke burada olsan. Okulları açtığın için teşekkürler. Canım Atatürk'üm, seni çok seviyorum. Rüzgar Günaltı'da.
Sevgili Atatürk, bize haklar verdiğin için çok teşekkür ederim. Sen Ankara'da Anıtkabir'de rahatça uyu. Hepimiz seni seviyoruz ve hala kalbimizdesin. Mustafa İmantay.
Sevgili Atatürk, seni tanıdığımdan beri çok seviyorum. Çünkü bizi düşmanlardan kurtarıp özgürlüğümüze kavuşturdun. Senin sayende biz kızlar okula gidebiliyoruz. Şu anda yaşamanı çok isterdim. Atam, Elçin Nisa Fıkı Baba.
Sevgili Atatürk, sen ölmedin. Çünkü kalbimizde yaşıyorsun. Cumhuriyeti ilan ettin. Seni çok seviyorum. Sen bütün yenilikleri milletin için yaptın. Zeynep Beste Yapıcı.
Sevgili Atatürk, bin sekiz yüz seksen birde bir güneş gibi doğdun ülkeme. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyeti ilan ettin. Soyadı kanunu getirdin. Kadınlara eğitim hakkı verdin. Savaştın bizim için. Merak etme, izindeyiz. Tanem Naz Kocabıyık.
Sevgili Atatürk, seni çok seviyorum. Bize Cumhuriyeti hediye ettiğin için çok teşekkür ederim. Seni hep kalbimde yaşatacağım. Sevgiler, Rüyam Defne Hardal.
Sevgili Atatürk, bizim için Cumhuriyeti ilan ettin. Bunun için sana minnettarım. Biz hepimiz senin önünde yürüyeceğiz. Seni seviyoruz. Sevgiler Öykü Berkman.
Sevgili Atatürk, Cumhuriyetimizi kurduğun için teşekkür ederiz. Cumhuriyeti koruyacağız. Bekçisi olacağız. Senin gibi zeki ve çalışkan olacağız. Sen Ankara'da Anıtkabir'de rahat rahat uyu. Milletçe teşekkür ederiz Oğuz Taşçıoğulları.
Sevgili Atatürk, Cumhuriyeti ilan ettiğin için çok teşekkür ederim. Bize verdiğin vatanı koruyacağım. Türk alfabesini getirdiğin için de çok teşekkür ederim. Kerem Kalyon.
Sevgili Atatürk, yine on Kasım geliyor. Herkes üzülecek ama sen kalbimizde yaşıyorsun. Bize verdiğin her şey için teşekkür ederiz. Her on Kasım seni özlemle anıyoruz. Ediz Arda Çelebi.
Sevgili Atatürk, sen bizi düşmanlardan kurtardın. Yurdumuzu bize geri verdin. Cumhuriyeti kurdun. Alfabeyi okumayı, yazmayı öğrettin. Ülkemizde devrimler yaptın. Cumhuriyeti koruyacağıma söz veriyorum. Derin Su Güçlücan.
Sevgili Atatürk, düşmanları yurdumuzdan atıp biz çocuklara bir bayramla böyle güzel bir ülke bıraktığın için çok minnettarım. Bayrağımıza her baktığımda aklıma sen ve şehitlerimiz geliyor. Her zaman açtığın yolda gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Denizler mor deniz.
Sevgili Atatürk, seni görmedim ama bize bıraktığın eserleri görme şansı oldu. Vakt uyatan en büyük eserimiz dediğin Cumhuriyet. Bize emanet. Birinci vazifemiz hiç unutmayacağız. Söz veriyorum. Bize bıraktığımız mirasları her zaman
Sahip çıkacağız. John Tunç.
Sevgili Atatürk, milletimiz kurtardığı için çok teşekkürler. Herkes seni çok seviyor. Ayrıca yaptığın yenilikler için de sana minnettarım. Bütün dünya seni biliyor ve seviyor. Soner Yüksel.
Sevgili Atatürk, seninle tanışsaydım çok ama çok sevinirdim. on Kasım'da aramızdan ayrıldın. Keşke yaşasaydın, sana sarılabilseydim. Kalbimde çok ama çok yer var. Seni çok seviyorum atam. Sencer Doruk Furtuna.
Sevgili Atatürk, seni özlemle ve saygıyla anıyorum. Şu an senin sayende okuyorum, yazıyorum. Üzerime düşen göreve, Cumhuriyeti koruyacağıma söz veriyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Barış Ata.
Sevgili Atatürk, bize armağan ettiğin bayramları, bütün güzellikleri ve Cumhuriyetimizi sonsuza kadar yaşatacağıma söz veriyorum. Asaf Çağan Doğan.
Sevgili Atatürk, bize verdiğin ve emanet ettiğin bu cennet vatan için teşekkür ederim. Biz her zaman izindeyiz. Ben ve benim gibi olan Cumhuriyet çocukları açtığın yoldan korkusuzca dimdik yürüyoruz. Sen bizim kahramanımızsın. Ali Ömer Tekin. Sevgili Atatürk, bizim için savaştın, yurdumuzu kurtardın, yenilikler yaptın. Sana çok teşekkür ederim. Canım Atatürk, seni çok seviyorum. Ali Deniz Bülbül.
Sevgili Atatürk, seni seviyoruz. Sen bize en büyük hediyeyi, Cumhuriyeti verdin. Düşmanları yurdumuzdan attın. Her zaman kalbimizdesin. Poyraz Eren Bağlar.
Sevgili Atatürk, büyüyünce senin gibi çalışkan, güçlü ve korkusuz biri olmak istiyorum. Sen Anıtkabir'de rahat uyu. Ben seni hiç unutmayacağım. Seni çok seviyorum. Ali Altan Baş.
Sevgili Atatürk, bugün senin bizler için neler yaptığını hatırlayalım. Cumhuriyeti korudun, bize soyadı verdin. Her şey için teşekkür ederim. Anıtkabir'de huzurla uyu atam. Biz senin yolundayız. Sevgiler Nisa Işık Gürbüz.
Sevgili Atatürk, her şeyden önce sana tüm yaptıkların için teşekkür ediyorum. Cumhuriyeti bizlere emanet ettin ve ben sana söz veriyorum. Her zaman Senin yolunda bıraktığın mirası koruyarak yoluma devam edeceğim. Seni çok seviyorum. Sevgiler Kübra Yılmazer.
Sevgili Atatürk, savaşta yurdumuzun topraklarını düşmanlara bırakmadığın için çok teşekkür ederim. Ankara'da çok rahat uyu atam, bize bıraktığın mirası korumaya hazırım. Yaman Akar.
Sevgili Atatürk, sen Cumhuriyeti ilan ettin. Kadın erkek eşitliğini getirdin. Sen benim büsbüyük kalbimdesin. Sen benim cumhuriyetimsin. Seni çok seviyorum. İrem Özmeral.
Sevgili Atatürk, Cumhuriyeti kurduğun için teşekkür ederiz. Ülkemiz için birçok yenilik yaptın. Bizi düşmanların eline bırakmadın. Hüma Adak.
Sevgili Atatürk, bizim liderimiz olduğunuz için çok mutluyum. Biz çocukları çok severdin. Benim ve tüm Türkiye için ölmedin. Kalbimizde yaşıyorsun. Sayenizde kazandığımız bütün yenilikler için çok teşekkür ediyorum. Cemre Ardıç.
Sevgili Atatürk, hayatını ve yaptıklarını okuyup öğrendikçe kahramanlığın örümcek ısırması ya da doğaüstü bir olay değil, çalışmakla olduğunu anladım. Bıkmadan, usanmadan daha iyisi için ben de senin gibi çalışacağım. Anıtkabir'de rahat uyu. Biz genci yaşlısı, büyüğü küçüğü, Cumhuriyet'in bekçisi olarak buradayız. Sen merak etme, senin izindeyiz. Elif Gökçe Sayar.
Sevgili Atatürk, sen bizim yurdumuzu düşmanlardan korudun. Bize çocuk bayramını armağan ettin. Sen bizim baş öğretmenimizsin. Sen hep kalbimizdesin. Ayşe Melek Erdem.
Sevgili Atatürk, öncelikle Cumhuriyeti kurdun. Dünyadaki tek çocuk bayramını bize armağan ettin. İyi ki yeni Latin harflerini getirdin. Senin sayende bu mektubu daha rahat yazıyorum. <clears throat> Yaptıkların için sana çok teşekkür ediyorum. Sevgilerimle Ece Ekşi.